Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Daha doğrusu araba geliştirmesi oynuyoruz. Haydi başlayalım. Bunları koymayacağım ya. Bakın arabalarımı birazcık geliştirdim kendim hepten de rezil çıkmayayım önünüze. Bir tane böyle arabam var, adını bilmiyorum. İyi ama B M W var işte. Camaro var. Mercedes var. Adı neydi bunun? Mach. Adını unuttum bunun ben. Her neyse, şimdi bütün arabalarımın şeylerini göstereyim sizlere, hızlarını. İlk baştan bundan oynayalım. Hiç kamera yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada kalıyor. Neyse, burayı bir satalım. Şimdi bir düz bir otobana çıkalım da. Yeter bize o. Evet. Mesela bu durduralım şimdi. Biraz yapacağız. Başla. Bak adında da benim aynısı var. Görüyor musunuz? Bunun hızını göstereyim size ilk baştan. Görüyorsunuz altmış altmış gidiyor. Ve kaç para veriyor? Üste gösteriyor. elli elli. Şimdi dönelim. Yavaşça bir dönmek atalım. Okey. Döndük mü? Gidelim hızlıca şimdi oraya. Daha iyi ışınlanalım buna. İşte benim araba yerim. Hı, takıldı. Bir de böyle bir olay var. Mesela takıldı ya, gitmiyor. <laughs> İtebiliyorsun. İşte. Bakın şimdi nasıl buk yapacağım. Görüyor musunuz? İttik, şimdi sürebiliriz. Evet işte sürdü. Evet arkadaşlar. Durun, burayı bir park ilan edelim. Ben arka arka park ilan ediyorum arkadaşlar. Durun. Böyle. Dur. Tamam. Dur bakalım nasıl olmuş. Okey okey. Hadi bakalım. Şimdi alacağım B M W'yi mavisini. yüz basıyor. yüz on altı mı ne basıyor ne? Öyle bir şeydi. Doğru spawn edelim onu da. Nasıl ya?
Kasma moduna mı girdi bu? Yo. Aa, arabalarımı alamıyorum. Bir dakika ona kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeyi buldum. Başlıyoruz. B M W'yi çıkartalım. Hı hı. Çıkan böyle bir düz yola. Direkt noda hızlanıyor piç. Ve go basalım arkadaşlar. Bas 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 gaza. Aa, değil mi bu yüz basıyordu, neyse ne. yetmiş sekiz basıyor. Ee, dönelim. Üstte de görebilirsiniz para kaç veriyor. Anam, top mu var burada? Evet ama benim işime gelmez kimin top. Çevik çevirelim, bununla gidelim eve. Bu bari hızlı gidiyor arkadaşlar. Bir de B M W en güzel marka. Değil. En güzel marka ama ben güzel buluyorum arabayı. Hop kardeş. Adam önüne bakmıyor, sürüyor, almış, almış arabada kendini. Şuraya hemen böyle bir park yani. Adam bakıyor arabama bilmem. Aa, onda da B M W var. Aa, kamera sapıttı. Farkındaysanız üstte parama bakabilirsiniz. Aha, çıktı. Camaro'yu çıkardık. Camaro ben biliyorum yüzde gidirdi. <clears throat> Bir de bunda öyle şey yok arkadaşlar. Hani yapasan yapasan. Evet, hızlandık. Modifiye modifiye yapasan onda öyle şeyler yok. doksan yedi ile gidiyor arkadaşlar. Bayağı az. Değil mi? Lazım bu Camaro üç yüze gitsin. Evet. Şevik çevirene gidiyor. Kes, kestirmeden mi gideyim ne? Ama neyse Şevik geldik. Drift yaptık. Ve dur bir dur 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 bu gaza. Okey. Buradan da spawn edebilirim. Mercedes spawn edeceğim. Evet. <laughs> Mercedes arkadaşlar, göstereyim size. Hı hı.
O, o arabanın altını görüyorum. Neyse hadi gidiyoruz. Dur şimdi. seksen, doksan, yüz, yüz on iki ile gidiyor. Kardeş yavaş. Of. Hızlı bana. Bu arabayı çok seviyorum ya. Hop. Of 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 of. Drift yapamadık. Bu yüzden anladık. Dönüş kestirmeden gideceğim. Bu düşeceğim. Gitmiyor mu? İniyor. Bakın şimdi burada ittiriyorum. Evet.
Buradan, buradan tıkanı kola atsaydı çıkacaktı sizin şeyden, tırbadan. Temizlemek yok kanal. Kanalcılarla gelsin temizlesin onu da
Dur ya, ben böyle uğraşıyorum.
dolmuş kırdan.
Hmm, arkadaşlar. Hazırız. Hayır. Hazırız. Artık gidebiliriz. Lan bitch.
Bağırma babalarını yıkanayım. Kızan uyurka.
Bak izin vermiyor ya.
Davayım yıkanayım kızım.
Bitch smile.
Uyandı mı ver ona memeyi.
Hı.
Değil mi?
Araba dur azıcık.
Gidelim yıkanayım.
Hı.
Uyu uyu şinara yetme uyusun.
Olmuyor arkadaşlar.
Yıkanayım gidiyoruz. Gezinmeye.
Aman ben spawn edeceğim kendim arkadaşlar. Şimdi kimde sıra arkadaşlar? Camaro'ya aydadık. Honda C B R aydadık galiba. B M W'ye aydadık. Camaro, Mercedes. Bir de bunun hızına bakın şimdi. Bir de bunun hızına bakın. Şimdiden daha tahmin edin kaç gidiyor. Bas gaza. Tahmin edin bir. yüz yirmi beşte. Drift'e bakın. Aslında yapamadım ama.
Dur bir. Şimdi gideceğiz. Araba spawn edelim çünkü bende araba var. Hop, çok hızlı gidiyor. Evet. Evimin önüne spawn edeceğim. Kenarda araba. Araba yapıyorum arkadaşlar. Uğraşıyoruz işte. Yüz on. doksan iki. Bu araba ne bilmiyorum, yapıyorum hani. Evet, durun bir. Okey. Şimdi açıkça buraları göstereyim. Harita marita yok. Nereye gidersen gideceksin. Geziniyorsun işte böyle. Şimdi size gezdireyim bir güzel. Çok hızlı gitmeyeceğim. Mesela buradan dönüyorsun. İşte görün. Hop. Hop aga, aga dur. Luna Park'a gideceğiz. Buradan basacağım gaza. Luna Park. Bu işte. Buralar, buralar. Bunlar istiyorum bunlar. Böyle. Gene basacağım. Arkadaşlarım burada drag yarışı istedi yapalım ama ben istemedim. O zaman bot arabaylaydım. Bir uçalım buradan be ya. Bakın nerelere gidiyor. Hı? Ben dokunmuyorum gaza, kendi basıyor. Ben dokunmuyorum. Arsı elli, altmış, yetmişe gideceğim. Gelesenize. O abi takıldın mı sen burada? Ben gene basayım gaza geçeyim. Bakın şimdi arkadaşlar drift'i. Bas freni döndüremedim ya. Şimdi e, yukarıdaki para veriyor yani bana, ona bakın bir kaç para veriyor. iki yüz yirmi dört takla attık bir dakika. O döndürüyor beni.
Evet. Oo, ölüyordum. Bu arada on iki saniye oldu. Hadi buradan da atlıyorum, gidiyorum. Azıcık gideyim azıcık böyle böyle böyle. Dur dur dur. Böyle bütün hızımla isterdim. Geleyim geleyim. Basıyorum gaza. Ama ne oluyor ya? Döneyim. Ya da gideyim daha bir guma koyayım. Ondan sonra bitirelim. Durun şimdi. Oo, yüz de atlayayım yeter. yüz de atladım. Yarış yeri. Burası arkadaşlar. İsterseniz yarış yerini de göstereyim size. Tersten gitmeyelim. Döndürelim böyle. Haydi. Yarış yerini de görün, biz yapayım. Evet. Görüyor musunuz?
Ben dokuz gelin.
Hoppa. <laughs> Bunlar şuna yaptım. Hemen be. Evet, Şevki evini burasını göstereyim size. Zaten arabamızda siz bilirsiniz. Adı ne? Ben de unuttum. Hadi bakalım. İşte. Şevki evine geldik. Gideyim koyayım o şeylerde. Spawn oldum. Spawn oldum yine bak. Gideyim koyayım onu. Daha bir araba şeyini. Çok şey daha var yapayım. Haydi. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve link butonuna basmayı unutmayın ve abone olun. Like atın, takip edin. Görüşürüz.